Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bugün arkamda bulunan Observer'dan kaçacağız. Değil mi?
Tamam şaka.
<laughs> Değil mi? Bugün şu arkamızdaki Observer'dan kaçacağız arkadaşlar. O zaman size iyi bir video. Hemen arkadaşlar tripodumuzu silelim. Bunu en yukarıya koyalım. Arkadaşlar en yukarı tripod geldi.
Evet, Observer'ın çünkü spawn yeri en yukarısı oluyor. Yukarısı oluyor.
Aa, geliyor. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar tam gaz arkamda. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkamda. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Zıplamış diyor, geliyor geliyor. Zıplamış geliyor, zıplamış geliyor. Aferin oğluma.
Oğlum ya şu yukarısı niye bunun bölgesi gibi bir koruyor? Ben galiba fake attım.
Bu da.
Fake attım galiba. Atamamışım.
Ananı avradını. Bilmem ne yapayım. Geliyor, geliyor. O da.
Nerede? Peşimde.
Gelme lan. Gelme üzerime katil.
Kurtuldum. Yanına ışınlandım.
Yanına ışınladın mı, ışınlandın mı?
Işınlandım.
Işınlanmamışsındır inşallah. Korktum. Seni yaratık sandım.
Zıpladı, zıplamış. Zıplamış. Oğlum nasıl buraya geldin ya?
Observer da bildiğin öyle.
Şu an bu Observer olsaydı.
Hala bubble sesleri geliyor. Ba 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 diye pop.
Jumpscare atacak sana.
Bir geç uyarı için sağ ol.
<laughs> Çünkü jumpscare'ını bozdun.
Zıpladı.
Kokluyor. Tam arkanda.
Ananı.
Zıpladı, jumpscare atacak. Yönünü değiştir.
Teşekkürler uyarı için.
Arka. Yanıma getirdim, tam arkamızda.
Yukarı çıkar. Ya da neyse boş ver.
Arkamda. Arkamda dur. Gel yanıma.
Yukarı çıkacağım.
Arkanda değil. Merak etme. Arkanda. Zıpladı.
Zıplayacak mı?
Hayır, zıpladı az önce yukarı.
Ha.
Oğlum. <laughs> Öt koparttan o evlat. Geri zıplayıp.
Arkadaşlar çok heyecanlı bir video oluyor.
Aha.
Yukarıda mı?
Yok, aşağıda boğuşuyorum valla. Silah seslerinden anlayabilirsin.
Boşluğun da patlamasın.
Aman patlarsa patlasın. Umarım ordu gelmez bu arada.
Ordu gelir belki.
Hayır. Nerede lan? Nerede oğlum?
Orada orada zıpladı. Yukarı geliyor.
Aşağı ineyim ben hemen şöyle denize. Oh, atladım.
Ben de. Ben atlayamadım. Ben de atladım.
Kafam rahat ben. En dibe gittim. Bulursa helal.
Kafan rahat derken sana geliyor.
Ananın avradını
Bu X-ray açabiliyor bu arada. Senin ananı X-ray açmış lan bu it.
peşinden geliyordu.
Uçtum ben.
Ben de bazen dash orb kullanmak zorunda kalıyorum.
Maalesef ben de. Senin oğlum zıpladı lan buraya kadar.
Aha orada. Orada. Hop gel. Pabucu yerim.
<laughs> Papu!
Zıpladı.
Papucu yerim.
Pabucu yerim. Zıpladı.
Oğlum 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 bu çok akıllı bir şey.
Ben yukarı çıkıyorum acıya. Yani yanıma spamlıyor.
Ya yanlış teleport yapmışım.
O da burada. TP visit. Benim yanıma gitmek istiyorsan. Lan yeter yeter.
Yukarı götürüyorum seni.
Lan yeter, inadına basma basma.
Tamam. Kaç.
Artık öldürsek mi bunu ya?
Yok, arkamızda.
Anne ne avradını ben kaçar.
Jumpscare atacak.
Lan yeter. Spamlama.
Lan yanına gelecek.
TP visit.
Hayır, jumpscare atacak. Arkaya dön, arkaya dön. Zıpladı. Çok pis zıpladı.
Teşekkürler. Uyarı için Allah sana razı olsun.
Video. Tepe vizit, tepe vizit. Bir koklama sesleri geliyor. Tam arkamızdaymış.
O da
Pardon, pardon, pardon. Yanına ışınlanacaktım.
TP visit benim yanıma ışınlanma.
Tamam. Geldim. Ben buz gibi kayıyorum niyeyse.
Geliyor mu lan?
Gelmiyor.
Acaba nerede?
Gel burada onu bekleyelim.
Orada orada içeride.
Aa, gördüm.
Gördüm ben.
Duvarlardan içeri geçebiliyorlar.
Ananı sikeyim.
<laughs> Korktun değil mi?
<laughs> Lan. Yavşak no clip açmış. Yavşak no clip açmış.
Maalesef uçtum arkadaşlar.
Ya ben hızlıca ilerlemek için bazen yapıyorum ya, kusura bakmasın. Yukarıdayım. Ben zıplayayım mı? Gene zıpla.
Sen etrafı kolla, etrafı.
Zıpladı büyük ihtimalle. Yok çünkü. Hiçbir yerde yok.
Koklama sesleri geliyor.
Altta da büyük ihtimalle, tam altında.
Şuradaki şey ne?
O olabilir. Ha yok. Onu bilmem.
Yok bu.
Yok lan abi.
Keşke onu da yanımıza spamlayabilseydik.
Ben bir aşağı iniyorum.
Koklama sesleri geliyor. Arkanda! Arkanda!
Onu sekiyor.
Gördüm gördüm, arkanda olduğunu gördüm.
Dur. Kaç lan.
Seni izliyordum, arkanda olduğunu gördüm.
Dur yan. Orada. No clip açma.
Geldi.
No clip açma.
Geldim yanına geldi. No, zıpladı, jumpscare atacak. Ters yön. Tam arkanda, tam arkanda.
Zıplayayım hemen şöyle denize.
TP visit, TP visit. Aa, arkanda. TP here, TP here.
TP here.
Lan alanın içine girdik.
Denize geliyor, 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 geliyor.
Denizde mi?
Denize çıktı.
Arkadaşlar, Part 2'de bunların sürüsüyle çatışalım mı?
Gerek yok. Orada sikeyim ya.
Mesela Part 2'de de iki kişiyle çatışalım.
İkisi de. Abi öldürek de yeter. Lan no clip açmış. No clip açmış. Lan no clip açtı şerefsiz. Abi.
Arkanda.
Tamam öldüreceğim, bitsin bu iş. Geber be.
Gebermedi, arkamızda.
Hadi bana kolay gelsin. TP visit at. Çabuk. Attı beni.
Oh. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar olsun. Part 2 birazdan.